Sana konuşacak çok şeyimiz var demiştim. Bir süredir sana söylemek istediğim şeyler var.
Benim de sen bu konağa geldiğimden beri çok yaşlandın. Kilo da aldın. Çok mu yiyorsun acaba? Diyet yapman lazım senin.
Ferit komiser çok hastaymış.
Rapor masasındaydı. Bir yıl ömrü kalmış komiserim.
Şu yarım kalan konuşmamızı artık yapsak diyorum. Sözümü kesmeyeceksin. Sabah olmadan geçer inşallah.
Bana neden kızıyorsun ki?
Kızmıyorum.
Ben bilerek mi yaptım sanki?
Dur, artık sus. Bir cümle edeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.